Mac'te nasıl oyun oynanır?
Açıklamalarda verdiğim linkten Whisky'nin sitesine giriyoruz ve programın güncel sürümünü indiriyoruz. İndirdiğimiz zip dosyasına çift tıklıyoruz. Ardından çıkan uygulamayı uygulamalar klasörüne sürüklüyoruz. Uygulamayı açıyoruz. Bottle oluştura tıklıyoruz. Windows sürümünü 11 yapıyoruz. Adı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben W11 yaptım. Ardından Whisky'nin kurulması gereken yeri seçiyoruz. Ben kolay ulaşmak adına indirilenler klasörünü seçtim. Siz de istediğiniz yeri seçebilir veya varsayılan da bırakabilirsiniz. Konumu da ayarladıktan sonra oluştura tıklıyoruz. Windows'umuz oluştu. Şimdi de tarayıcıdan Steam'in ana sayfasına girip Steam'in Windows versiyonunu indiriyoruz. Steam'in setup dosyasını açıyoruz. Steam'i aynı Windows bir bilgisayara kurar gibi next next deyip devam ediyoruz. Bitire bastıktan sonra Steam güncelleme dosyalarını indiriyor ve bekliyoruz. Böyle bir hata ekranıyla karşılaşabilirsiniz. Çünkü Steam'in yeni versiyonunu Whisky desteklemiyor. Bunun çözümü için açıklama kısmında verdiğim kodları sırasıyla yazacağız. İlk kodu kopyalıyoruz. Steam simgesine sağ tıklıyoruz. Çıkan bölümden ayarlara tıklıyoruz. Argümanlar kısmına kodu yapıştırıyoruz ve ardından sağ alttaki çalıştır butonuna tıklıyoruz. Burada Steam eski uyumlu versiyonu indiriyor. Güncellemeyi bekliyoruz. Güncelleme bittikten sonra ikinci kodu kopyalayıp argümanlar kısmına yapıştırıyoruz ve çalıştıra basıyoruz. Burada bu işlemi bir kere yapıyoruz. Son kod argümanlarda kalıyor. Bundan sonra direkt Steam'i açabilirsiniz. Steam açıldı. Hesabımıza giriş yapıyoruz. Kütüphanemden sadece Windows'ta çalışan Among Us oyununu indiriyorum ve kuruyorum. Ardından oyunu açıyorum.
Gördüğünüz gibi oyun oynanabilir vaziyette. Her oyunda desteği yok. FC25 oyununu denediğimde kuramadım ama siz oynadığınız oyunları bir deneyin. %90 oyunda çalışıyor. Crossover diye bir program var, bir seneliği. Şu an 74 euro. Ömür boyu paketi ise 484 euro. Şu anki şartlar için en ideal program bu.
Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoları beğenebilirsiniz.